Herkese merhabalar. Cryptonews'te bu videomuzda Bitcoin'den, Ethereum'dan ve Solana'dan biraz bahsedeceğiz. İlk olarak Bitcoin'e bir göz atalım. 104.704 dolar seviyelerinde işlem görüyor BTC ve aslında son günlerde 105.000 doların etrafında oyalanmaya devam ediyor diyebiliriz. Haziran ayının artık ortalarına doğru geleceğiz. ABD ve Çin görüşmesinde Trump'ın bu yapacağı görüşmede neler söylenecek, o biraz da Bitcoin'in seyrini etkileyecek diyebiliriz. İkilinin açıklamalarıyla da tabii ki Haziran'ın ortasına kadar kripto paralar biraz daha netlik kazanacak, gidecekleri yön biraz daha belli olacak. ETH ve Sol'a biraz daha bakalım. Ethereum bu video çekildiği sırada 2607 dolardan işlem görüyor ve Cuma günü Amerika-Çin görüşmesine dair detaylar belli olduktan sonra netlik kazanacak ve eğer gerilim artarsa altcoin'ler için oldukça olumsuz bir seyir görebiliriz. Ancak beklediğimiz gibi, birçok kişinin beklediği gibi ılımlı açıklamalar yapılırsa bu senaryoda ETH fiyatının son aylarının en yüksek seviyelerine ulaştığını görebiliriz. Şimdi ekranınıza getirdiğimiz grafikte ETH fiyatı 3100 dolar veya 2300 dolara önemli bir kırılma için yaklaşabilir. Yukarıda hedef 4000 dolara doğru gidiyor ve bu senaryoda altcoin'lerin artık döngü zirvelerine ilerlemesi mümkün hale gelebilir. Ancak tabii ki Çin-ABD görüşmesinin ardından yapılan açıklamalara göre çok net kırımlar gösterebilir. Solana ile devam edelim. Solana son birkaç gündür 153 dolar seviyesini koruyarak yana doğru hareket ediyor. Şimdi bir grafik daha getireceğiz ekranlarınıza. Burada tabii geri kazanılması gereken bir seviye var. O seviyede 168 dolar ve bu cuma günkü büyük açıklamalar bunu bizlere gösterebilir. Ardından 188 ya da 203 dolar bölgesinin de geri alınabileceğini görebiliriz. Peki beklenenler olmazsa ve volatilite aşağı yönlü olursa neler olur? Burada da 143 dolar kilit destek noktası var ve altında da 112 dolara kadar uzanan bir alt fitiller görme ihtimalimiz söz konusu. Tabii karşılıklı restleşmelere dönülürse Çin'de, ABD'de yine yüksek tansiyonlu açıklamalar ve yüksek tansiyonlu kararlar verirse muhtemelen dip 98 dolara kadar düşebilir. Bu tablo bizim de merak ettiğimiz bir tablo olacak önümüzdeki cuma günü itibariyle. Tabi Solana'da durum böyleyken Solana ekosistemine Layer 2 ile yaklaşım getiren bir ön satış projesi var. Bu projeyi daha önceki videolarımızda birkaç kez incelemiştik. Solaxy token Solana'ya Layer 2 çözümü getirdiklerini vaat ediyorlar ve ön satış sürecinde şu ana kadar 44 milyon doların üzerinde bir rakam topladılar. 11 günlük bir süresi kaldı listelemeye ve 11 gün sonra artık Avantajlı rakamın sona erdiğini ve listelemenin başladığını göreceğiz. Bir Solaxy token'ı 0.00174 dolara satıyorlar. En dikkat çekici gelişme de henüz yeni yaşanan bir gelişme. O da Solana üzerindeki ilk halka açık Layer 2 test netini yayına almış olmaları. Web sitelerinde de, resmi web sitelerinde de bunu duyurdular. Eğer projeyi Türkçe resmi web sitesinde incelemek istiyorsanız videomuzun açıklama kısmında yer alan Solaxy ön satış linkine tıklayarak projeyi detaylıca inceleyebilirsiniz diyelim ve biraz daha derinlere dalalım projede. Aslında neyi iddia ediyorlar burada? Tabii ilk Layer 2 çözümünü hayata geçirmesi ağın teknik olarak yaşadığı dar boğazları da aşmasını, yıllardır vaat edilen o yüksek performans seviyelerine ulaşmasını sağlayacak diyorlar. Tabii son günlere de yaklaştıkça biraz daha ilgi arttığını görüyoruz. 44 milyon gibi bir rakam, oldukça büyük bir rakam. Solana'da durumlar belirsizken Solaxy'de nasıl olacak onu açıkçası kestirmek oldukça zor ama düşük bütçeli ve riske ettiklerinde üzülmeyecekleri tutarları yatırmak isteyen, ön satışlara şans vermek isteyen yatırımcılar için cazip görünmesinin nedeni hem Solaxy hem de Layer 2 çözümünü bir arada sunması diyebiliriz. Tokenomics'ine baktığımızda %20 hazine, %15 pazarlama, %25 ödüller, %10 listeleme, %30 geliştirme olarak ayrılmış. 138 milyar token'ın toplam arz olduğunu görüyoruz. CoinSuite imzası var denetim kısmında. Projeyi mutlaka hem denetim kısmını hem de White Paper'ını inceleyerek değerlendirmenizde fayda var. White Paper sayfasında da yine projenin teknik olarak birçok detayını bizlerle paylaşmışlar. Dediğimiz gibi projeyi incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Solaxy ön satış linkine tıklayarak kendi kararları ve tecrübeleri doğrultusunda projeyi değerlendirebilirler diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satışları öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.